Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Akrep olanlar, Ağustos 2020 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edip doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilirsiniz ve gökyüzü gündemi ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Geliyoruz Ağustos ayına. 1 Ağustos'ta Merkür'ün Plüton'la karşıtlığıyla bu aya başlıyoruz. Bu sizin 3-9 akınızda gerçekleşecek. Yakın çevre ve hukuki işlemleri ifade eden, hukuksal konuları ifade eden ve özellikle de yurt dışı bağlantılı seyahatler ve yurt dışı ile alakalı bir şirkette çalışıyor iseniz bu konuları kapsayan bir evde gerçekleşiyor ve Merkür'ün Plüton'la karşıtlığı. Bu konularla ilgili uzun zamandır böyle karanlıkta kalan, sürüncemde kalan, net olmayan, aydınlanmamış birçok konunun aslında bir şekilde gün yüzüne çıkacağı bir etki anlamına geliyor bu karşıtlık. 3-9 akısı bilgi akısıdır. Aslında birçok şeyin öğrenebileceğiniz, karanlıkta kalmış birçok şey öğrenebileceğiniz bir döngü 1 Ağustos ve civarı günlerde. Özellikle 23 derecede bir gezegeniniz var ise bu karşıtlığın çünkü tetikleyecek bir gösterge 23 derecede bir gezegenin olmuş olması. Bu da bunun doğasıyla aslında ne tip bir bilginin açığa çıktığında öğrenebilirsiniz doğum haritasını bilen bireyler için. Sonra 3 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin 4. evinizde. 4. ev geçmişten getirdiğimiz konulardır. Bizim köklerimizdir, ebeveynlerimizdir. Ve evdeki tadilat düzen dediğimiz evimizin içerisinde bulunduğu taşımaz malları da ifade eder 4. ev. Bu konularla ilgili artık bir sona geliyorsunuz. Evde bir düzen oluşturmayı planlıyor ya da bu konularla ilgili bir takım problemler var ise yeni bir ev almak ya da evde düzen oluşturmak. Bu konularla ilgili artık bir sona geliyorsunuz. Bir tamamlanma enerjisi söz konusu. Bunun nakşatrası Sravana da gerçekleşiyor. Bu nakşatra çok bilmekle, bilgiyle, küçük detayların da çok farkında olmakla çok ilişkili bir takım yıldızı ve özellikle kulakla çok bağdaşan bir takım yıldızı. O yüzden çok emin olarak, çok bilerek aslında bu sona geliyorsunuz. Bu şeyi tamamlarken yuvanız noktasında, özellikle eviniz, düzeniniz noktasında bir sona gelirken bu konularla ilgili her detayın farkındasınız ve bunun bilincinde aslında bu sona gelişi yapıyorsunuz. Sonra 4 Ağustos'ta Merkür'ün Satürn'de bir karşıtlığı olacak. Bu yine sizin 3 ve 9 akısında yine bilgi akısını ifade eden bir evde gerçekleşecek. Merkür bizim düşüncelerimiz ve bunları nasıl açığa çıkardığımızdır. Satürn de burada biraz disiplinli bir şekilde hareket etmemiz gerektiğini, düşüncelerimizin duygulardan birazcık arınarak daha mantıksal şekilde kararlar vermek adına bir gösterge aslında bu Merkür'ün Satürn'le karşıtlığı. Özellikle yakın çevremiz, kardeşlerimiz, basın yayın işleriyle ilgilenen bireyler için bu konular, Uzaktaki akrabalarımız ya da yurt dışı seyahatler, hukuksal konular ya da hukuksal mücadeleler, özellikle de lisans üzeri eğitim dönemindeki bireyler için de yine bu konular kapsar. Bu konuların tamamıyla ilgili hangi dönemdeyseniz ona göre değerlendirin. Somut bir şekilde, disiplinli bir şekilde düşünüp, disiplinli bir şekilde hareket etmeniz gerektiğini, duygulardan arınarak daha somut bir adım atmak, somut bilginin dışında hareket etmek adına bir tetikleyen bir gösterge aslında Merkür'ün Satürn'e bu karşıtlığı, disiplinli bir şekilde düşün ve ona göre hareket et enerjisinde. Sonra 5 Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na geçecek sizin 9. evden 10. evinize. Ve buraya geçtikten sonra da bu konuların biraz düşüncelerinizin bu konularla ilgili yorulması ve fazla bu konulara eğilmek anlamına geliyor. Peki bu konular neler? Bizim kariyerimiz ve iş hayatımızı ifade eden, özellikle bizden üst konumdaki insanlarla ilişkilerimizi ifade eden bir evde konumlanacak. Bu konularla ilgili birazcık daha gündemlerimizin olacağı, bu konuları birazcık da eğileceğimiz bir döngü anlamına geliyor. İş ve kariyer hayatı ile ilgili birazcık uğraşacağız 5 Ağustos ve sonrasında. Sonra 7 Ağustos'ta da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmiş olması sizin 9. ev konularınızı birazcık rahatlatacak ve biraz bu konularla ilgili keyif alacağınız bir döngü anlamına geliyor. Bu yurt dışı seyahatler, özellikle bu döngüde bir yurt dışı seyahat planlıyor olabilirsiniz. Ya da yurt dışı bağlantılı işler konusunda birazcık gündemlerinizin olma ihtimalini artırıyor. Özellikle inançlar, daha inançlı, daha böyle ruhen daha meditasyona belki de eğileceğimiz bir döngü. Venüs burada evet böyle keyif aldırırken aslında bu konularla ilgili bir takım para çıkışlarını da sağlayacaktır. Özellikle hukukla ilgili gündemi olan bireyler için bu konularla ilgili bir para çıkışı finans anlamında ya da yurt dışı seyahatler konusunda birazcık fazla para akışı söz konusu olabilir. Biraz keyfi aslında para akışları anlamına geliyor Venüs'ün bu eve gelmiş olması. Ve lisans üzeri eğitimiyle ilgili gündemleri olan bireyler için de yine bu konularla ilgili birazcık para çıkışı söz konusu olacak. Sonra 15 Ağustos'ta Uranüs geri harekete başlayacak. Bu ayın en önemli gündemlerinden bir tanesi. Uranüs sizin 7. evinizde. Aslında evlilik konusunda ve evliliğe bakış açınız, evlilikteki yaklaşımlarınız konusunda uzun vadede 7-8 yıllık bir süreçte sizi bu konularla ilgili böyle sürprizli konulara iteceği bir etkiyle Uranüs burada var oluyor sizin 7. evinizde. İş ilişkileri konusunda da dahil olmak üzere. Burada Uranüs geri harekete geçerken aslında sizin 1. ev olan karşı evinizi, beden görüntünüz, beden sağlığınız evini tetikleyecek ve bu konularla ilgili birazcık uğraşmanızı sağlayacak. Sürprizli durumları tetikleyecek özellikle bu konularla ilgili. Bunlar neler olabilir? Birinci ev bizim beden görüntümüzdür. Beden görüntümüz anlamında biraz ani bir değişikliğe gidiyor olabilirsiniz.
Aniden zayıflama kararı almak ya da işte saç renginizi çok keskin bir şekilde değiştirmek gibi böyle keskin bir şekilde sürprizli, birazcık da sizden beklenmedik bir anda, çünkü anilik geliştirir Uranüs, çok ani, hırslı bir anda gerçekleşecek olayları, krizli durumları tetikler aslında. Bu konularla ilgili beden görüntünüz ve insanların sizi gördüğü imajınız anlamında da köklü ve aniden gelişen bir değişim süreci anlamına geliyor Uranüs'ün bu geri hareketi. Sonra 16-17 Ağustos'ta Güneş'in Mars'la bir üçgen açısı ve sonrasında Merkür'ün Mars'la üçgen bir açısı olacak. Üçgen açılar çok olumludur. Çok keyifli ve olumlu göstergelerdir. Bunlar sizin 11, 9 ve bu Mars'tan kaynaklı bu konuları tetikleyecek ve biraz aksiyona geçmek adına, hareket etmek adına bir etki. Özellikle umutlarımızı, isteklerimizi ifade eden 11. evdeki Güneş'in olmuş olması bu konular noktasında çok keyifli bir atak, ilerleme, hareket etme anlamına geliyor. Mars'ın da bu üçgen açıya destek vermesinden kaynaklı. Bunlar özellikle arkadaş ortamları, bu konularla ilgili keyifli bir döngü. Umutlarımız, isteklerimiz, kariyerden gelen gelirleri, özellikle Merkür zaten kariyerine geçtikten sonra bu 11. ve de yine güzel bir desteği olacağı için kariyerden gelen gelirler noktasında bir artış söz konusu olabilir. Ya da bu konuların sizi çok tatmin edici bir boyutta olmuş olma ihtimali de yine artıracak bir gösterge. Ama her ne ise bu kariyerinizle ilgili, sizden üst konumdaki insanlarla ilgili bu gündeminiz aslında çok keyifli bir enerji. Çünkü üçgen açılar çok pozitiftir ve insanı böyle iyi hissettirir. Hem tatmin olur o konularla ilgili gündemden hem de mutludur aslında bu konuların geneli anlamında. Sonra 19 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin yine kariyerinizi ifade eden bir evde. Bu kadar kariyerle ilgili gündemler olurken evren de aslında bu konularla ilgili bir yenilik size getiriyor. Sizden özellikle kariyerle ilgili gündemi olan bir birey değilseniz sizden üst konumdaki insanlar, ebeveynleriniz, babanız özellikle baba figürünü çok ifade eder 10. ev. Bu konularla ilgili bir yenilik olma ihtimali var babanızla ilişkinizde ya da onun sizin hayatınızdaki rolü noktasında bir şeyler ikna ediyor olabilirsiniz ya da birçok konuda onunla ilgili babanızla ya da sizden üst konumda hesap verdiğiniz insandır. Bu eğer evliyseniz eşiniz anlamına da gelir. Eğer böyle bir gündemi olmayan bireyler için de iş ve kariyer hayatıdır. Aslında 10. ev bizim kariyerde ilerlememiz ve nasıl bir kariyer yolu çizeceğimizi biz 10. ev konularına bakarak algılıyoruz. Buradaki yeni ay size yeni bir kariyer fırsatı, yeni bir iş, yeni bir gelir kapısı da oluşturabilir bu döngülerden kaynaklı. Bunun nakşatrası Magha'da gerçekleşiyor. Bu çok konfor ve rahatlıktır. Kariyerinizle ilgili aslında bu yeniliği yaparken kendi kişisel konforunuzu, daha böyle rahat olmayı, kendi nefsi isteklerinizi daha çok önemsiyorsunuz. Bu konuların Akabinde aslında bir yenilik yapıyorsunuz anlamına geliyor. 20 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek. Merkür çok hızlı bir şekilde 11. eve gelmiş olacak. Yine umutlarımızı ayın sonuna doğru özellikle umutlarımızın ve isteklerimizin fazla gündemimizde olacağı, aslında güneşin de buraya gelerek, buraya bir ışık tutarak umutlarımıza bir şekilde ulaştığımız bir yıl gibi, ay gibi düşünebilirsiniz özellikle Ağustos ayını. Ve bu çok olumlu bir etki aslında hem Güneş'in hem Merkür'ün Başak Burcu'na 11. evine gelmiş olması. Kariyerden kaynaklı gelirlerin de bence bir artış da ya da sizi çok tatmin edici bir boyuta taşınacağı anlamına geliyor. 31 Ağustos'ta da Venüs'ün Plüton'la bir karşıtlığı olacak. Bu Venüs-Plüton karşıtlığı özellikle evlilik konusunda, çünkü Plüton bizim 3. evimizde ve 9. evdeki akıya birazcık bu zıtlık akısı ve zorlu bir gösterge, özellikle evlilikle ilgili gündemlerinizde birazcık stresli enerjiler anlamına geliyor. Özellikle üslupsal bir takım problemleri tetikleyecek bir döngü ve Plüton değiş ve dönüştür. Evliliğinizdeki bakış açınızı değiştirmek zorunda kalacağınız birçok gündemle de meşgul olma ihtimalinizi artırıyor bu döngüler. Sonra sizin için hesaplamış olduğum bu ay ebced değeri hesaplamaları sonucundaki zikir Ya Muid 124 defa söylenmesi gerekiyor. Diğeri de Fesebbi Bismi Rabbikel Azim. Bu da 1500 ila 1600 adet arası söylenmesi gerekiyor. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.